Herkese merhabalar. Yiyen herkesin çok beğenip tarifini istediği bir mantar yemeği yapıyoruz. Ailenize, misafirlerinize farklı bir lezzet tattırmak isterseniz bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Mantarları temizlemekle başlıyorum. Önce köklerindeki kesik olan yerlerini tekrardan kesiyorum. Hasatında kullanılan bıçağın paslı olup olmadığını bilemeyeceğimiz için sizlere de kesmenizi tavsiye ederim. Daha sonra mantarın üzerine yapışan kompost parçacıklarını temizliyorum ve mantarları zedelemeden yıkıyorum. Mantarlarınızı mutlaka yıkamanızı tavsiye ederim. Mantarları yıkadığınızda lezzet kaybı yaşamamak için mantarınızın burada gördüğünüz gibi alt kısımlarının kapalı olmasını, yani beyaz olanından e, almanızı tavsiye ederim. Böyle mantarlar hem daha tazedir hem de alt kısımları açılmamış olduğu için yıkadığımızda içerisine su çekmez ve lezzet kaybı da yaşamamış oluruz. Mantarları yıkadıktan sonra suyunun süzülmesini bekledim. Suyu süzüldükten sonra şişlere diziyorum. Biraz dikkatli olmak gerekiyor. Mantarlar çatlayıp bölünebiliyor çünkü şişe dizerken. Mantarları bu şekilde bütün olarak şişlere diziyoruz. Kesinlikle kesmiyoruz. Eğer kesersek suyunu salar, içerisinde muhafaza etmez ve lezzeti kaçar. Şişe dizdiğimiz mantarları közde arkalı önlü çevire çevire pişiriyoruz. Pişen mantarlarımızı da yine şişten bütün olarak parçalayıp bölmeden çıkartıyoruz. Uygun bir tencereye bol miktarda tereyağı alıp tereyağını eritiyorum. Tereyağı iyice eridikten sonra üzerine közlemiş olduğumuz mantarları ilave ediyorum. Mantarları közlerken bütün olarak közlediğimiz için suyunu içerisinde muhafaza ediyor ve de köz kokusunu da içerisine çekiyor. Tereyağının lezzetiyle de daha da lezzetleniyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim muazzam lezzetlerden birisi. Özellikle mantarı sevenler mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Mantarları tereyağında arkalı önlü kızarttıktan sonra üzerine kırmızı toz biber ekliyorum. iki üç tatlı kaşığı dolusu toz biber ekledim ve hemen ocağı kapattım. Toz biberlerin yanmaması için. Biz kapya biberden yaptığımız tatlı toz biberi kullandık. Acı seviyorsanız acı toz biber de kullanabilirsiniz.
Mantara tuzu da yine bu aşamada ekledim. Altını kapattıktan sonra güzelce harmanladım ve mantarımız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu sevdiklerinize de tavsiye etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.